Olay sabah saatlerinde İzmir'in Karşıyaka ilçesine bağlı Mavişehir mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait tam elektrikli yolcu otobüsü arıza nedeniyle şoför tarafından park edildi ve içerisindeki yolcular araçtan indirildi. Aradan yaklaşık on dakika geçmişken otobüste patlamalar meydana geldi. Patlama nedeniyle elektrikli otobüsten alevler ve dumanlar yükseldi. O anlar vatandaşların cep telefonu görüntülerine yansırken olay yerine gelen itfaiye ekipleri otobüsteki yangını söndürdü.